Merhaba arkadaşlar. İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku ikinci ünite e, İş Sözleşmesinin Türleri konu başlıklı sorumuz, işverenin verdiği işi e, işçinin kendi evinde veya belirleyeceği başka bir yer, bir yerde bizzat veya aile bireyleriyle birlikte ücret, bir ücret karşılığında görmeyi üstlendiği sözleşme türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Çağrı üzerine çalışma. B. Deneme süreli iş sözleşmesi. C. Takım iş sözleşmesi. D. Evde hizmet sözleşmesi. E. Part-time çalışma sözleşmesi. Ee, işverenin verdiği işi işçinin kendi evinde veya belirleyeceği başka bir yerde bizzat veya aile bireyleriyle birlikte bir ücret karşılığında görmeyi üstlendirdiği, görmeyi üstlendiği iş sözleşmesi evde hizmet sözleşmesi olarak tanımlanmaktadır. Ee, evde hizmet sözleşmesi pazarlamacılık sözleşmeleri e, gibi dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş, iş kanunu düzenlenmeyip altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu hizmet sözleşmeleri başlığı altında yer almaktadır. Buradaki sorumuzdaki tanım e, evde hizmet sözleşmesi olarak belirtilmektedir ve doğru cevabımız D şıkkı olarak belirtebiliriz.